Şimdi. Tamam mı? Yolu yolu kaybetme sen.
Tamam.
Yoldan çek. Konuşalım şu anda. Şu anda Söğüt'ün çıkışı Yazır Köyü'ne doğru
Vallahi gidelim bacım.
Ee, bana de aynı diyecekler, ne olacak?
gidiş yolu, ara yol.
dört yüz milyon
Doğru yürüyor.
Buraya Geriz denir. Yani Geriz Tepesi.
Hı.
Ta göl çekilmeden önce e,
Buralara bütün ev yapacaklar, bütün parsellerini var. Ya.
Arılara baksana işte bal lazım ya.
ulaşım buradan sağlanırdı. Eskiden asfalt değildi, şose yoldu.
Bal bal.
Şose denir yani şose.
Alalım mı?
E, kumlu yol anlamında.
İkimiz üleşelim, dike dike.
Şu anda asfaltlanmış
Abacım olur o kadar zevk.
Aman
Yazır Köyü'ne gidiş yolu.
Kaç para hani kilosunu bilsen?
delirmiyor. Kızına tabii
Ara sıra şöyle şuralara bak, şöyle
Al diyeceğim.
öğrenelim diye.
şu taraflara.
Öğren de sen beni ararsın kilosunu şey.
Söğüt Ovası'nı,
Çaldır.
Kaça?
Söğüt Ovası.
Sen çaldır ben ararım seni.
Ha. Şimdi yukarıdan ben çekeceğim Söğüt Ovası'nı.
Hayırlı kardeşim.
Önüne bak, yola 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 yola.
Her şeyi sağlam. Ön ıspanak dinlediydi beni.
Şu anda yaz, e, te, Temmuz, Eylül aylarındayız.
Serap kayna diyor da, e, kayna diyor da, sen ne kaynatmadın diye şehri.
Bütün otlar kurumuş vaziyette. E, köylerdeki hasat, buğday hasadı bitmiş. Pancar hasadı daha yeni başlamak üzere.
Kayın, kayın ne zaman ederdi bu kaynatmıştı Serap. Serap ondan Serap kayna diyor da sen ne kaynatamayın.
Şu tepede duracağım dur.
Ya sultana bak. Yengem yarın gitsin bana demiş.
Yasemin ha. Ha.
Ön alınca ıspanak bana de şehri güzel.
Vay öyledir canım şehir olur.
Hı.
Şu karşı Rahat Dağı. Şu yüksek dağ Kızılca Dağı. Aşağı yukarı doksan bin dönümlük arazi. Önceden burası göldü komple. Şu anda göl çekilmiş vaziyette. Hanım, şu yola şöyle tut.
Ne bacım?
Elini şuraya oynama şunda.
Hiç bacım elinden fayda var mı?
Ee,
Yasemin olursa. Bak bizim kızlarımız, ben öyle bir düşünüyorum, bizim kızlarımız kayınçolar. Ben elimiz kız. El değil, ele değil ha.
kötü kötü demeyin ki be.
Bu kadar olacak.
Adam o taşta öyle içkiden eli başına erime yok koymasın.
Niyetsin? Gidenin çocuğu var.
Bazı sinir işte.
E olacak kardeşim gari. Biz, ben bile sinirleniyorum.
O en çok sinir şerebe sinirleniyor. El bizi ne zaman adam izleyecek diye.
Şu anda Geriz Tepesi'ne çıktık.
Benim doğru arkadaşım.
Biraz sonra Yazır Köyü karşımıza çıkacak.
Allah sizi izlemezdi. Oradan yol açılmış ha.
Yazırı çeken mi?
Ayana nereye etmişler?
Dur, daha Yazır görünmedi.
Buralarda şey antika raylar antika.
Ben de söyleyeyim.
Buna bak oradan yol açılmış.
Yolu yolu çek, yolu sen.
Öyledir öyle. Bunlar delik deşik etmişler.
Hani Tünel nerede abi burada?
Dağları arasına şöyle.
Şuradaydı tam.
Tünel
Şurada.
Şuradaydı.
Burada değil mi?
daha yolun üstünde
Pardon.
Ihıcık yolu.
kaldı. Daha yolun
Buradaydı.
Ihıcık yolu.
üstünde kaldı orada.
Hmm.
Hı.
O da ne gelip bağlar nereden getiriyorlar bilmem.
E yazırın dağında odun yok mu bacım hele?
Herhalde çakır yaz, köpçe kazmış. Her yeri Bunları bütün bunlar da bir kere şey çok eğlenmiş bence.
Abi biz uçuruyor ne diyor?
Ulan nereye diyorsun sen? Ne işlen la?
Senden ne diyor?
Bir şey yaptırdık.
Karnı doydu sıra.
Ulan bunun araba sürüşüye bir şey bu. Kazılan yeri iyi al hanım.
Hep yolları mı çekeceğiz ama abi
Ha derede bak.
Dur.
biraz şöyle kenarlarda çekelim.
Kazılan yeri iyi al, öğlemeye tut. Dur yavaş git la. Aman dur.
Eller bir telefon.
Yazır alıyorum bunu.
Dur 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 dur.
Ah çek şu burayı.
Hah hah. Yazır çekeceğim şimdi.
Kadıncağız bize giriyordu. Fizikten çıktı da geldi. Aklı bizi.
Ne?
Çekme kendime bak. Oğlanlar ne kadar ne çekti.
Ne ne demişler?
Şu anda Yazır Köyü'nün
Kızın ararsan koyamda kal.
Geriz Tepesi'nden görünüşü.
Senin yüzünden de bu yemin ettiler. Bunun yüzünden gelmiş o temizlemişler.
Kız barıştı. Bu benim yüzümden oldu da böyle ne değil.
Öyle dediler ha.
Para para hep.
Öyle değil. Neden biliyor musun?
Onu
Sen niye bakmadın da aynı tanıdı.
para hep.
Şurada deve dikenleri.
Aysel de açık tarışıyor öyle böyle işe bakıyor.
Sen neden bakıyor?
Ha, yiyecekler şey.
Hayır, niye yedi anam?
Şunlar çalılar. En de bitki, bitki, bitki örtüsü olarak sadece çalılar var. Şu anda yetişen.
Öyle.
Şurada mermer ocakları.
Yayında olduğu zaman.